Başlamadan önce bir uyarım var dostlarım. Bu video küfürlü olacak. Yani kesin ağzımı bozacağım. Çünkü aklıma geldikçe bile cinlerim tepeme çıkıyor. Kansız nasıl olunur, soysuzluk nedir onu anlatacağım. Adeta şerefsizliğin resmini çizeceğim. Sonuna kadar iyi izleyin. Siz de sakın benim durumuma düşmeyin. Bir de dostlarım aşağıdan videoya like atarak bu ibnelerin cümle aleme rezil olmasını sağlarsanız çok sevinirim. Like atın ki bu şeref yoksunları var ya bütün Türkiye'ye rezil olsunlar. Bir önceki galericiler videomda var ya binlerce küfür geldi ya. Hatta telefonumu bulup tehdit eden galericiler var lan. En azından emeklerim için dostlarım. Şu aşağıdan abone ol tuşuna bir basarsanız parasız pulsuz bir şey ya. Allah sizden razı olsun. Dedik ki lan bir Passat alalım ya. Şöyle cam tavanlı filan, elektrikli koltuklu. Niye? Bizim neyimiz eksik abi? Biz binmeyelim mi? Lan bunlara binmeden öleceğiz mi lan biz? Niye çalışıyoruz oğlum? Neyse Sarı sitede geziyorum böyle. Bir tane ilan buldum, acil macil yazıyor. Aradım herifleri, tamam mı? Adam böyle harbi konuşuyor. Çok değişik bir herif. Hoşuma da gitti, tamam mı herifin tarzı? Pazarlık da güzel pazarlık yaptık. Dedi ki bak yarın çekim var dedi. Eğer ki yarın öğlene kadar gelip alacağım dersen sana şu fiyat olur dedi. Abi çok güzel fiyat. Arabada hiçbir şey yok abi. Araba iki yaşında, altmış küsür bin kilometrede. Ya bizim burada bir yaşlı amca var diyor. O pek de kullanmadı zaten falan diyor. Sadece arada bir Yalova'ya gitti falan diyor. İki senede araba altmış küsür bin nasıl yapar? Hiç durmamış yerinde. Otoparkı görmemiş bile. Ben anladım bunları. Çaktım da. Boya yok, değişen yok, çizik yok, servis bakımlı. Ya artık dedim tamam abi ya iyiymiş kilometresi de falan. Ben de yalandan aptala yatıyorum. Ya ben kendim akıllıyım ya. O geri zekalı anasını satayım. Her şey güzel değil mi? Hatta ben WhatsApp'tan yazdım. Yedek anahtarı var mı? Orasında burasında çizik, göçük, işte dolu vuru bilmem nesi, o su bu su. Her şeyi yazılı yaparım abicim ben, tamam mı? Sonra oraya gidince ben sana öyle demedim. Ben çizik yok demedim işte falan filan. Ok gibi diyor abi adam ya. En küçük bir şey bul. Ben diyor yani kendim bu işi bırakacağım diyor, atacağım kendimi diyor. Marangozmuş zaten. Dediğine göre marangoz yani. Neyse abi biz ertesi gün sabah erkenden Gebze'den İstanbul'a gidiyoruz. Karşıda ama tam bilmiyorum Kağıthane'de miydi? Neredeydi? Babam, eşim, ben. Üçümüz çıktık arabayla gidiyoruz. Bir de yağmur yağıyor abi. Ben hayatımda öyle yağmur görmedim. Bir başladı ya o ara sokaklarda konumdan adamın oraya gidiyoruz ya, resmen sel akıyor ya. Clio böyle yüzmeye başladı şeyin üstünde. Öyle kötü bir gün seçmişiz yani ama yaz günüydü ha. Neyse abi zar zor biz bulduk bu heriflerin dükkanı. Adam zaten daha dükkana gelmemiş. İşte marangoz belli zaten dışarıdan, içeride tahtalar mahtalar görünüyor. Biz beklemeye başladık abi kapının önünde. Çok uzun yıllar önce benim internet kafem vardı. Böyle sabah yedide gidiyordum dükkana. Böyle sekiz on tane çocuk elinde sigara kapının önünde taşta oturuyorlardı. Oğlum diyordum sizin eviniz meviniz yok mu lan? Biz de aynı o internet kafenin önünde bekleyen çocuklar gibi marangoz ustanın gelmesini bekledik. Neyse abi yarım saat bir saat falan geçti. Aradım da adamı, açmadı açmadı açmadı. Sonradan açtı. Uyuyor.
Amına koyayım, bizi oraya çağırdı. Kendi uyuyor. Neyse abi sanki benim çekim var. De çek senin lan, ödeyecek sensin. Neyse abi adam geldi dükkana, açtı kapıyı, bismillah girdik içeri. Abi bir gördüm adamın var ya masasının üstünde bu kadar eksper raporu var. Bütün kurumsal <laughs> eksper firmalarının raporları var yani. Bak dedim bu herif alsatçı abi. Yalandan marangoz süsü altında burada araba alıp satıyor. O dönem biliyorsunuz araba alıp satmak manyak para kazandırıyor ya. yüze alıyorsun bir hafta sonra yüz yirmiye satıyorsun. iki yüze alıyorsun üç yüze satıyorsun falan. Bu herif de o işi yapıyor. Aman dedim abi ya gerek yok. Sonuçta ben alacağım arabaya bakarım. Fiyatı da benim için uygun. Araba da bu adamın dediği gibi ise sikimde değil yani. Adam marangozmuş, <laughs> alsatçıymış. Resmi noter satışını yapayım. Gerisi benim için olay değil abi. Neyse araba nerede dedik abi. Dur dedi ben arkadaşı arayayım dedi işte şey yapsın. Hüseyin ya Passat var ya ya cam tavan ha gümüş gri. Onu getirsene müşteri geldi falan. Neyse bu ara çay söyledi. Cart çurt oldu. Yarım saat kırk beş dakikanın da arabanın gelmesini bekledik ha. Neyse araba geldi. Araba harbiden yanıyor. Yemin ediyorum cincik gibi. Ya boncuk gibi. Çizik arıyorum adamdan fiyat düşeceğim. Ya çizik yok arabada. Ya bu kadar mı olur abi? Poşetleri koy sıfır diye sat. Öyle yani araba altmış küsür bindi ama. Neyse koltuklara bakıyorum hiçbir şey yok. Yaralısı, cam tavan. Ya şıkır şıkır çalışıyor her şey. Abicim benim dikkatimi şey çekti. Lastiklere bakayım dedim. Abi dört lastiğin de markası farklı. Ha siktir. Gel buradan yak şimdi. Ya altmış binde servis bakımlı arabanın dört lastiği de farklı olur mu ya? Biri Lassa, biri Bridgestone, biri bilmem ne falan. Lastikler iyi bile olsa sonuçta izler birbirini tutmadığı zaman o lastikler işe yaramaz ki abi. Hemen oradan arabayı getiren atırsızı var ya. Abi dedi işte ya ne olacak dedi, lastik değil mi dedi, bak işte hepsi yepyeni dedi falan. Dedim ki kardeş bak yağmur yağdı bugün biliyorsun. Yollar göl oldu. Bu lastiklerin izleri, su atmaları bilmem neleri hiç birbirini tutmuyor ki. Bu araba dedim yolda yalpalar bunu yüz elliyi geçti mi tutamazsın dedim bunu yolda. Neyse abi bunlar öyle bir konuştular, öyle yaptılar, böyle yaptılar. Dedim abi ben kusura bakma alamam dedim. Yani dört tane lastik çok büyük para. Bugünün parası yirmi bin lira abi dört tane lastik. O da şey yani Michelin falan değil ha. Öyle bizim orta ayar markalar. Şimdi marka söylemeyeyim. Tamam dedi usta dört tane sıfır lastik benden dedi. Nasıl yapacağız dedim hani kaç para düşeceğiz? Yok dedi gideceğiz bayiye hangi lastiği istersen taktıracağız dedi. Oh dedim anasını satayım ya. Dört ayak üstüne düştün Engin dedim. Tamam usta dedim ya sen öyle diyorsan gönlünden koptuysa dört tane lastik. Bir de bayan mayan var eşim meşim var ya yanında. Bir şey de diyemedi. Dedim abi o zaman biz bir ekspere gidelim. Eksper raporu var dedi. Dedim abi yok kusura bakma çok büyük para dedim bunlar bizim için. Ben dedim ekspere babamdan da alsam giderim dedim. Tamam dedi ya Hüseyin sizi götürsün dedi filan. Hüseyin geldi atırsız zaten ağzına yarım ekmek sokmuş. Bir yarısı dışarıda bir yarısı içeride böyle kaşarlar düşüyor müşüyor. Hüseyin'le beraber çıktık yola, dedim ki önce dedim yetkili servise gideceğiz. Sen dedim bu araba servis bakımlı demedim mi? Servis bakımlı. Abicim bak araba üç yaşında değil. Araba iki küsür yaşındaydı. Şimdi bu arabanın kilometresi düşürüldüyse muayene evrağından da göremezsin. En garantisi yetkili servise gidiyorsun. Garantisi devam ediyor mu? Bakımlara hangi kilometrelerde girmiş? Oradan çözüyorsun işi. Önce girdik servise. Ruhsatı uzattım. Abi ruhsattaki isim başkasının ismi ya. Adam bilgi vermiyor. Benim yanımdaki atırsızı da O isim değil. Neyse abicim yalvar yakar dedik biz işte falan yerden geldik, Gebze'den geldik, arabayı alacağız. Bak işte bu arabayı şey yapan arkadaş bu. altmış yedi binde miydi ne öyle bir şeydi araba. Araba en son kırk binde bakıma girmiş abi. yedi bin kilometrede geçmiş bakıma. Aa dedim hop usta siz dedim bana hiç bunları söylemediniz. Yetkili servis bakımı dediniz. WhatsApp'ta yazdığım şeylerin arasında bakım da vardı. Bakımı yapıldı dediniz. Kaç paraymış dedi ya bakım falan. Bilmiyorum beş altı yedi bin işte kaç para dediyse o zamanın parası. Tamam dedi usta bakım da bizden olsun dedi. Ben uçuyorum. Dört lastik, bir tane yetkili servis bakımı. Ben bu arabaya bir sene hiç para harcamadan bineceğim diyorum abi. Bir de aldığım ay da şeydi, Ağustos ayıydı. Yani Temmuz bandrolü de ödenmiş. Öyle güzel denk getirdim ki diyorum. Ya Engin verilmiş sadakan varmış. Neyse abicim kendimizden emin oradan çıktık. Eksper'e girdik, zaten kimse yoktu. Verdik abicim arabayı. Ya şimdi bunlar bakıyorlar çok böyle kaputta takıldılar biliyor musun? Böyle L şeklinde bir yerdi. Ben buradan verdim arabayı. Diğer taraftan çıkacak güya araba. Ben de diğer tarafın orada işte sigara mıgara içiyorum falan. Oradan poğaça muhaça aldık biraz. Kahvaltı yaptık. Abi bu kaputa birilerini çağırdı. Başka birini çağırdı. Onu çağırdı.
Her lap'te böyle
Bunu çağırdı falan. Neyse eksper bitti abicim. Zaten eksperin parasını biliyorsun. Peşin ödüyorsun. Eksper bitti. Herif bizi yanına çağırdı. Arabada hiçbir şey yok. Boya yok. Değişen yok. Ön kaputta söktak var. Bir de boyasız göçük düzeltme var dedi. İşte kaputun bir yerini böyle kalemle çizmiş. Burada da boyasız göçük düzeltme var dedi. Eyvah! Başımdan vurulmuşa döndüm. Ya kapıda olsa, ne bileyim bagaj kapağında olsa, çamurlukta olsa ya umurumda olmayacak boyasız göçük düzeltme söktak falan da. Önden kaza mı yaptı? Kaput böyle gerdirdi mi kendini? Bir de tüm civatalar sökülmüş takılmış diyor adam. Ha, tek taraflı oynamamış. Almış kaputu tezgaha koymuş. Tezgahta düzeltmiş, tekrar takmış diyor. Hiç dedi kavga etmeyin. Bazen dedi bu Volkswagen'lerde oluyor. Kendileri dedi fabrikadan çıkarken bu kalite kontrolde eğer ki dedi sağ sol iz birbirini tutmuyorsa kaputu söküyorlar dedi. Tekrar takıyorlar dedi. Sen git dedi yetkili servise. Eğer ki böyle bir şey yapıldıysa onlar mutlaka biliyorlardır dedi. Belki dedim bu fabrikada olmuştur bu olay ama ben bu heriflerden para düşeceğim. Garanti. Çünkü kaput söktak olmuş arabanın. yirmi bin lastiklerden, yedi sekiz bin bakımdan, bu kaput söktaktan da bir on bin lira düşersek diyorum. Bu var ya tam beleşe geliyor bu araba diyorum kendi kendime. Neyse gittik abi yetkili servise tekrar. Adama yine yalvar yakar eksper raporunu gösterdim. Dedim bak abi ben alacağım ama kaputta bütün vidalar altı vida birden sökülmüş takılmış. Acaba siz bunu fabrikada mı söktünüz? Ona bir bakabilir misiniz dedi. Bakarız dedi. Nasıl bakıyor, nasıl anlıyor, bizi mi sikti, kekledi anlamadım ama. Arabayı aldılar aşağı götürdüler. kırk beş dakika sonra tam yemek saati, öğle yemeği saati araba geldi dışarı. Dediler ki yok abi bu fabrika işi değil. Sonradan sökmüşler, sonradan takmışlar. Düzeltme var mı yok mu biz onu bilemeyiz ama biz sökmemişiz şeyi, kaputu. Oradan duyuyorum ben. Tamam ya gel bırak arabayı arabayı bilmem ne yapayım falan koyayım cart çut küfür edip duruyor bu çocuğu. Neyse abicim biz geldik adamın dükkanının önüne. Benim elimde dokuz on iki sayfalık kurumsal ekspertiz raporu var abicim. Kaputun sökülüp takıldığı garanti. Ona hayır diyemez kimse. Ya dedi ben sana eksper raporu var dedim dedi. Sen durmadın dedi. Atladın zıpladın gittin kendin yaptırdın dedi. Baba kodum ipnesine bak. Lan atladım zıpladım var. Ben sana ev parası vereceğim. Veren. Neyse çıkardı bana bir tane eksper raporu. Bak ah şöyle eksper raporu. Amına koyayım bu böcek resmi gibi. <laughs> Tek sayfa sikimtirik bir şey. Orada işte arabanın resmini eliyle çizmiş. Hatasız boyasız bilmem ne yazmış. Böyle böcek resmi gibi bir şey. Eksperi aradı güya. İsmail ya hani bizim Passat var ya gri Passat. E bunlar kaputa sök tak demişler. Hoparlör açık ha, ben dinliyorum adamı. Ya Anlamıyorlar işten falan diyor. Ne sök takı diyor. Ya dedim ki eksper demedi sök tak var diye. Gittik yetkili servis dedi sök tak var diye diyorum. Volkswagen yetkili servis. Acarlar mı ne adını da unuttum şimdi. Oradaki adamın da adını veriyorum. Bak falanca adam diyorum. Neyse abi bu kapattı herifin telefonunu. Bak oraya bir şey varamayacağız. Oradan bir yere gidemeyeceğiz. Herifin telefonunu kapattı. Bu hikayede her şey yalan da tek gerçek abi bu adamların o gün harbiden de çeki varmış, tamam mı? Ödemeleri lazım yani o parayı. Arabayı ekspere götürüyorum falan, hani oradan yetkili servise lastiklerine takıyorum. Kesin diyorlar biz bu heriften parayı alacağız. Çekimizi de öderiz diye düşünüyorlar, tamam mı? Abi ben şimdi bu arabayı almaktan vazgeçtim, yan çizdim bunlar. Dediler ki ne yapacağız, ne edeceğiz? Hüseyin Atırsız'ı İstoç'tan biriyle konuşuyor. Araba galericiler sitesinden. Abi diyor işte bir arabamız var diyor, sana yarar diyor. Bak bugün çekimimiz var diyor. Yanımda diyor alıcı var diyor. Anlaşamadık diyor, şu fiyata verecektim ona falan diyor. Ben dışarıdan sesini duyuyorum onu. Neyse abi dedik ki abicim sen şu eksper paramızı ver bizim. Bak dedim biz Gebze'den geldik. Eşek gibi buralarda sabahtan beri yağmurun altında güneşin sıcağında takılıyoruz. Sen dedim bize çok büyük ayıp ettin yani. Yok ya dedi, bir de size para mı vereceğim dedi bilmem ne. Ya babam var yanımda, adam yetmiş yaşında, eşim var. Abi biz zar zor paranın yarısını aldık bu heriften, tamam mı? Eksper parasının yarısını alabildik. Dedim ki Allah belanı versin, lanet olsun, haram zıkkım olsun dedim, çıktım dükkandan. Yarısını aldık. Ama dedim ben senin amına. Neyse abicim bu heriflerin İstoç'la konuştuğunu duydum mu ben? Abi İstoç'a gittim. Dedim ki nasıl, ya hiç gitmemiştim. Nasıl, büyük bir yer mi, küçük bir yer mi? Bu arabayı bulabilir miyim acaba dedim. Çünkü o adam bastı gitti abi. Bir tane galerinin önünde bu arabayı gördüm. Girdim, selamun aleyküm, aleyküm selam. Abi dedim sen bu arabayı aldın mı? Aldım kardeşim dedi. Dedim ki bak bu arabayı biraz önce sen de dedim telefonla konuşuyordu adam iki saat önce. Biri var anlaşamadık falan filan diye. Bu arabayı dedim sana boyasız, hatasız, söktaksız diye mi verdiler? Bak dedim eksper raporu kardeşim. Bak dedim yetkili servisten de öğrendim. Bunun dedim kaputunda söktak var. Bir de dedim kuru çekiç düzeltme var. Hem de dedim tezgaha koyup düzeltmişler dedim bunu. <gasps> Adam bir sinirlendi. Arada var ya senin diyor ananı avradını diyor benim paramı. <laughs> Ben bile tahmin etmiyordum öyle konuşacağını. Yemin ediyorum var ya, ama benim içimin yağları eriyor. Yandan da ben bağırdım biliyor musun? Ulan dedim şerefsiz. Bak dedim bana yaptığın numarayı bu adamlara da yapmışsın dedim. Sen dedim nasıl Allahsız bir köpeksin. <laughs> Annen dedim köpekler kovalasın. Ben ondan sonra abi çıktık gittik biz. O olayı bilmiyorum. Ne oldu, ne yaptılar, ne ettiler bilmiyorum ama aradan iki hafta geçti abi. İki hafta sonra ben bu arabanın ilanını başka bir galeride gördüm. O da İstoç'ta. İstanbul Galericiler sitesi İstoç mu oluyor? Ben tam bilmiyorum da. Onda da hatasız boyasız yazıyor biliyor musun? Ona da mesaj atmıştım. Abi dedim ya götünü yiyeyim ayağı yapmayın. Adam dedim Kayseri'den geliyor, Antalya'dan geliyor. Bu arabanın kaputunda söktak var dedim. Cevap bile vermemişti o zaman bana. Göz göre göre öyle güzel yalan söylüyor ki. Ya evladı ben sana her şeyi sormuşum ya, kaputunda sök tak var kardeşim. Yani bir eğilmiş ağaç dalı düşmüş, bir şey olmuş, saksı düşmüş, ufaktan orası ezilmiş, orayı yaptırdık dese yemin ediyorum var ya bu kadar mide bulandırmayacak. Abi diyor araba ok gibi diyor ya, yolun kenarına koymaya korkuyoruz diyor, nazar değecek arabaya diyor. Ama ağzında böyle yaya amını s**. Abi bizi var ya bir günümüzü yediler. İnsanlara inancımızı s**tiler. Yemin ediyorum var ya, ya bu çakallardan çukallardan bıkıyorsun. Gidip kurumsal firmalardan elli yüz bin lira pahalıya alıyorsun ya. Sırf bu adamların ekmek yemesinin sebebi çakal çukal tayfası ya. Başka bir şey değil ya. Canlarım bu hikayede böyleydi. Bir günümüzü de böyle yedik. Artık ne diyeyim ya, ben küfür etmekten sıkıldım. Siz de küfür etme diyorsunuz ama lan ben bu A- evlatlarına nasıl küfür etmeyeyim ya? Lan bu cibiliyetsizlere nasıl küfür etmeyeyim abicim ya? Bizim bir günümüzü yediler. Eksper paramızın yarısını yediler. Sinirimizi mi dersin, babamın düştüğü durum mu dersin? Adam yetmiş yaşında kalp krizi geçirecek. İki tane stent var adamda ya. Ben şimdi ben de çok sinirlendim ya. Aradan o kadar zaman geçti. Yine de hatırladıkça sinirleniyorum. O ipnenin bıyıklarını teker teker yolmak istiyorum. Gözümün önüne geldi şimdi. Siz lütfen videoya like atmayı unutmayın. Like atın ki yani bu videoları herkes izlesin ya. Araba almayı düşünen, bu çakalların eline düşme ihtimali olan herkes izlesin. Bir de abone olursanız aşağıdan bana destek olursanız çok sevinirim. Aman diyeyim ha, sağlıcakla kalın. Sakın dolandırılmayın. <laughs> Hadi görüşürüz beyler.